üşüyorum. Bir coşku var içimde bugün, kıpır kıpır. Uzak, çok uzak bir yerleri özlüyorum. Gözlerim parke parke taş duvarlarda. Açılıyor hayal pencerelerim. Hafif bir rüzgar gibi süzülüyorum. kekik kokulu koyaklardan aşarak Güvercinler ülkesinde dolaşıyor Bir çeşme başı arıyorum Yarpuzlar arasında kendimi bırakıp Mis gibi nane kokuları arasında Ruhumu dinlemek istiyorum Zikre almış her şey Güne gülümserken papatyalar Dualar gibi yükselir ümitlerim Güneşle kol kola kırlarda koşarak, Siz peygamber şekleri toplarken, Ben çeşme başında, Uzanmak istiyorum, Huzur dolu içimde, Ben sonsuzluğunu düşünüyorum, Ey sonsuzluğun sahibi, Sana ulaşmak istiyorum, Durun, kapanmayın pencerelerim. Güneşimi kapatmayın. Beton çok soğuk. Üşüyorum. Beton çok soğuk. Üşüyorum. Gönüllere taht kuran, değeri sonradan bilinen yüce insan. Rahmetle anıyoruz. Mekanın cennet, Ruhun şad olsun reis.